Rüyada elti ile konuşmak ne anlama gelir? Sevgili takipçilerim, bu rüya aile içindeki anlaşmazlıkların sona ereceğine ve uzun süredir devam eden küslüklerin son bulacağına işaret eder. Bu rüya, rüya sahibinin barış ve uzlaşma yolunu tercih edeceğini, aile bağlarını güçlendireceğini ve sosyal ilişkilerinde daha uyumlu ve yapıcı bir tavır benimseyeceğini gösterir. Kısaca, rüya affetme, uzlaşma ve ilişkileri düzeltme mesajı verir. Rüyada elti ile kavga etmek, rüya sahibinin içinde bulunduğu zor durumlar karşısında çaresizlik ve sıkıntı hissettiğine işaret eder. Bu rüya, kişinin sorunlarla başa çıkmakta zorlandığını ve bazen yaşadığı sıkıntıların kendisini bunaltıp nefes almakta güçlük hissettirdiğini gösterir. Kısaca, rüya stres, baskı ve çözüm bekleyen sorunların mesajı verir. Rüyada elti ve görümceyi birlikte görmek, rüya sahibinin yoğun ve hareketli bir döneme gireceğini gösterir. Bu süreçte yeni yerler keşfedecek, yeni insanlarla tanışacak ve sıkı dostluklar kuracaktır. Rüya, aynı zamanda kişinin güvenebileceği gerçek arkadaşlar arayışında olduğunu, mutluluğu üzüntüyü paylaşabileceği kişilerle bir bağ kurma isteğini de işaret eder. Rüyanızın yorumunu öğrenmek istiyorsanız yorumlara yazın, gün içinde yorumlayalım. Videomu beğenmeyi, sevdiklerinle paylaşmayı ve kanalıma abone olmayı unutma. Biz bir aileyiz ve birlikte büyümek çok kıymetli.